Merhaba, satış danışmanı İpek ben. Bugün sizlerin karşısına yepyeni Renault Captur ile çıkıyoruz. İnceleyeceğimiz Captur bir üç yüz altmış beygir mild hibrit motor seçeneğine sahip Esprit Alpine. Şehirde özgürlüğü, konforu ve şıklığı yeniden tanımlayan bu benzersiz S U V, tüm bakışları üzerine çekerken her yolculuğunuzu özel kılmak için tasarlandı. Yenilenen ön ızgara, saten mineral gri F bir kanatlı spor ön tampon, on dokuz inç alüminyum alaşımlı jantlarıyla yeni Captur çarpıcı bir dış görünüme sahip. Geniş ve dengeli yapısıyla şehirde tarzınızı yansıtırken Full L E D Pure Vision farları ve üç D derinlik imzalı L E D arka stoplarıyla gece ve gündüz her açıdan göz alıcı. Yeni nesil teknolojiyle donatılmış Captur, entegre Google bağlantılı hizmetler ve navigasyon sisteminin yer aldığı on nokta dört inç büyüklüğündeki OpenR Link dokunmatik ekranı ile tüm bilgileri ve bağlantı seçeneklerini kolayca yönetmenizi sağlıyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği, on nokta iki inç dijital gösterge paneli ve kablosuz şarj özelliğiyle her türlü teknolojik ihtiyaç elinizin altında. Captur, MultiSense sürüş modları ile kişiselleştirilebilir bir sürüş deneyimi sunuyor. Eco modu ile yakıt verimliliğini artırın, Sport modu ile performansın keyfini çıkarın veya MySense ile tamamen kendi tarzınıza uygun bir sürüş modu seçin. Yolculuklarınızı ruh halinize göre uyarlamak artık çok kolay. Renault Captur'un sunduğu üstün güvenlik özellikleri her yolculuğunuzu huzur içinde geçirmenize olanak sağlar. Şeritten ayrılma uyarı sistemi, şerit takip sistemi, acil fren destek sistemi, güvenli mesafe uyarı sistemi, sürücü yorgunluk tespit sistemi, yaya ve bisiklet algılama gibi gelişmiş sürüş destek sistemleri ile Captur, güvenliğinizi en üst düzeyde tutar. Aracın yüksek yapısı ve geniş görüş açısı sayesinde daha güvenli bir sürüş deneyimi yaşarsınız. Ayrıca Captur'da bulunan ön, arka, yan park sensörü ve geri görüş kamerası sayesinde sürüş konforunuzu artırırken park etmenizi kolaylaştırırsınız. Geniş iç hacmi ve çok yönlü iç tasarımı ile Captur, aile yolculuklarından şehir maceralarına kadar her durumda konfor sağlar. Önde ve arkada yer alan U S B Type-C girişleri tüm yolcular için kesintisiz bağlantı sunarak yolculukları daha keyifli hale getirir. Yolculuklarınızı benzersiz bir müzik deneyimle tamamlamak isterseniz Captur'un ses sistemi ile favori müziklerinizi yüksek kalitede dinleyebilirsiniz. Ayrıca Captur'da Harman Kardon ses sistemi ve elektrikli açılır cam tavanda opsiyonel olarak sunulmaktadır. Renault Captur hakkında detaylı bilgi almak için bizi arayabilir, Tanoto Renault Showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz.